Arkadaşlar merhaba. Bugün paralel parkımızı yapıyoruz. Şu beyaz aracın arkasına girecek Binnaz Hanım. Evet, şimdi aracını eşitledi. Kelebek camından onun farını görecek. Araç ters durduğu için bu sefer farını görecek. Şimdi direksiyonunu tam sağa kırıp bir tur açtı. Arkaya doğru gidiyor. Şimdi tekerlekli kaldırım arasındaki mesafeyi ayarladı. Şimdi tekrar direksiyonunu tam sola kırıp içeriye giriyor. Evet. Gördüğünüz gibi hala mesafesi var. Çok güzel ayarladı. İsterse öne doğru gelebilir. Bakalım kendisi nasıl yapacak. Evet, aynen. Gayet güzel bir şekilde parkını gerçekleştirdi. Tek başına ilk parkı. Harika.